Arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız. Ama ee, şey yerine, sunucu yerine şey yazacağız. Eee Numan Eren oyunu yazacağız. Bakalım neler olacak. Bu arada sürüm e, altta yazıyor ve bir nokta on sekiz nokta otuz nokta yirmi diyor arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi dur şeytan. Ee, yeni oluştur diyoruz. Yeni dünya oluştur.
Arkadaşlar benim telefonum
Şeytan tamam, şimdi sessiz ol şeytan. Evet. Şimdi buraya bakın, burası çok önemli. Numan Eren Oyun. Tamamdır. Ve oluştur diyoruz. Şimdi açılıyor oyunumuz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Canım bana.
Gel Seytan, otur canım şöyle. Tamam. Bakalım neler olacak. Arazi oluşturuluyor. Kaynaklar yükleniyor. Hadi ya. Bir de betaymış la bu. Ya git artık. Başladı. Hileler açık mı bunda? Lan yazmıyor lan bu. M S G yazalım. Bak hileler bu dünyada aktif değil. Oh! Lan köy. Çok şanslıyız. O zaman neymiş? Ben şanslı bir insanmışım. Ne satıyorum? Lan dur, yanlış yazdım. Yanlış bastım, özür dilerim. Ne veriyorsun? Hmm.
Lütfen tüyü.
Mm-mm. Sen kötüsün. Ee, önce bir evin içinde... Bu ne lan? Bu nasıl bir şeydi lan az önce? Çok garip olaylar yaşanıyor. O zaman odun keselim, biraz paket edelim. Yanlış söyledim. Arkadaşlar bu arada bu Minecraft değil. Yani Minecraft ama değil. Çünkü ben bunu direkt sekmeler falan yüklemedim. Bir tane siteden direkt yükledim. Direkt Minecraft'ın aynısı bu arada. Hiçbir değişikliği yok. Tek e, orada hileler yeri çıkıyor ama ben hileleri açmayacağım. Böyle hmm, başka camlar falan ekliyor işte öyle. Ben onları kullanmayacağım. Şöyle buradaki tüm odunları bir kazalım. Ya niye koyuyorum bunu ya buraya? Evet, devam edelim.
Devam edelim. Devam edelim. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi bir tane çalışma masası hemen. Şimdi sopa alalım. Bir tane taş kazma. Şimdi taş kazalım hemen biraz. Oğlum ben o
Hı.
çok kötü bir şey oldu.
Ne? Ne?
Ben şu an çömeldim değil mi? Ben şu an çömelmiş durumda mıyım? Herhalde öyleyim. Lan ben çömelmeden Bismillahirrahmanirrahim.
Ne diyor?
Lan
Ne diyor?
ne oluyor? Lan Bismillahirrahmanirrahim. Başka bir şey gelmiyor mu ya? Ben niye böyleyim?
Abla, yüz mü dedi telefona?
Ha, düzeldim be sonunda. Gerçekten telefon virüs girdi. Ben nasıl çömelmeden kalkacağımı bilmiyorum da o yüzden. Bu arada ev gitti. Yatağınızı alırım. Ben niye çalışma masası yaptım Allah'ım ya Rabbim. Ben ben kararlıyım. Bu evi direkt baştan aşağı sömüreceğim. Ya da gerek yok. Şunu da alalım. Yapacaklarım için birazcık daha tahtaya, taşa ihtiyacım var. En az yirmi tane olsun.
On dokuz yirmi.
Tamam, yeterli. Şimdiki bir tane fırın, bir tane taş şey. Ama balta falan da ihtiyacım var benim. Birazcık daha kazalım.
Benim oğlum daha bir sürü taşım var ya. Bak şu sıcak meşale mi? Mesele. Lan ne oluyor? O benim çubuğum bitmiş Allah'ım ya Rabbi. Ben de diyorum. Bir tane kılıç.
Yürüyüşümüz nerede?
Burada.
Hı.
Oğlum bunu şöyle yapalım. Hmm. Evet. Merve sen ne satıyorsun bize?
Tuyaş.
Yok.
Tuyaş atıyor.
Sen ne satıyorsun? O. Ama maalesef abi alamayacağım. Bu kulenin içinde neler varmış? Lan giremiyorum. Sandık. Oo. Yemek sıkıntımız kalmadı sanırım.
Sen oyunda yemek yemeyi biliyormuşsun.
Ne biliyorum. Oğlum ben, oğlum ben evet yemek yemeyi acaba biliyor muyum ya? Saldırı zamanı mı? Oğlum. Neden mi buradan şeyler çıkıyor acaba? Ha. Ben ölüyorum kaz. Hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Lan dur. Aa, hayır.
Eva, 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 Eva!
Allah'ım.
Hadi zamanıma. Niye saldırmıyor?
Ben bunun üstünde yanar mıyım? Ay, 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 çabuk, çabuk. Yemek yememiz lazım. Oğlum ben yemek yemeyi bilmiyorum. Abi yemek nasıl yeniliyor? Hayır böyle. O nasıl bir sesti? Evet.
Şey bak.
Hmm, iki katlı ev bu da. Burayı almışım da ben evin üst katına çıkmamışım. Lan. La ev üst katlı falan değilmiş ya. Allah'ım. Şu bu e, bu köy bu kadar mı ya?
Ey yap.
Yok şurada da bir tane ev varmış. Ay oğlum ölümden döndüm. Ya oğlum ben niye bu kadar oburum? Ölümden döndüm ve çok acıkıyorum ben abi ya. Niye?
Niye ben hep acıkıyorum? Da dur. Az önce sen benim sen bana yüzüme mi kapattın kapıyı? Evet. Evet arkadaşlar.
Video diyor.
Evet arkadaşlar. Şunlar ne satıyor bize peki? Yine mi aynı? Yok. Tamam, çıkalım bir şöyle. Oo oğlum burada daha bir sürü ev varmış. Bu evde ne var? Bu evde de yine bir şey yok denilebilir. Taş kesici ne lan bu arada?
Taşını taş.
Bunu koy. Bir dakika. Taşı koysam. Aa. Lan hayır istemiyorum. Taşlarım gidiyor. Seni gidi seni. İstemiyorum ben.
Evet.
Çıkalım buradan.
Minecraft'ta bizim Minecraft'ta taş köyde diye bir şey var mı?
Var. Bizim konsolda yok da. Bu başka bir sürüm olduğu için bunda var.
Oo!
Oha lan. Oğlum yemek cennet lan bura.
Açtığımızı bu. Lan bu, bu bizim açtığımızı bitiriyor ya.
Oğlum biz biz yemek bu videoda hiç yemek sıkıntısı çekmeyeceğiz bu arada. Evet. Şu odunları da alalım bari. Evet.
Burada eşya mı varmış ya?
Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Lan bu nasıl ışınlandı?
Tüy.
Köylü uyandı diyor. Ben de köylünün yanına yatacağım. Ay yatamadım.
Ne oldu?
Uyudum. Lan ne oluyor? Dur. Lan köylüleri öldürüyor birisi. Lan dur. Lan dur. Allah gözünü seveyim. Gelmiş bir de bana saldırıyor. Allah'ım ya. Ya oğlum. Bence hazır alınca benim eğilmem geçecek. Hemen şu kirazlı şeylere bir gideyim. Hasar almam lazım.
Evet.
Hasar alacağım. Aldım ben hasar aldım. Ya oğlum. Heh, düzeldim. Oğlum bunun buradayız. Buraya ekmek koysam. Buraya taş koysam taş. Koyulmuyormuş. Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Lan dur. Benim üst kata çıkmam lazım.
Sandık. Ha, bilinmeyen harita. Ben bunun da kendime harita yaparım lan. Kağıt da var burada. Yine ee, yemek sıkıntısı.
Abi bilinmeyen harita ne?
Yine yemek sıkıntımızdı.
Abi bilinmeyen haritaya bak.
Benim ekmek yemem lazım yine.
Abi bilinmeyen harita.
Ya tamam. İçinde bir şey yoktur herhalde. Bak içinde hiçbir şey yok.
Hadi.
Bak yok. Varmış lan. Ha tamam ya şeytan. Şimdi ben bu haritalardan harita yapacağım. Birazcık da kağıt.
Bir şey diden de haritamıyor.
Boş harita. Bunu buraya koysan.
Ben de
Bunu buraya koysan. İki tane oldu.
işte. <laughs>
Lak lan.
Patates.
Tamam, ne bunlar? Harita sıfır. Bir dakika ya oğlum. Şimdi şuraya koysan. Bu. Burada ben bile yokum lan. Nasıl harita bu? Evet. Yine yemek yiyeceğim. Ya ben niye hep çömeliyorum? Çömelme artık. Çömelme. İstemiyorum. Çömelme. Çömelmesin.
Abi dide o biraz dediğinle ırdanlar.
Evet. Aa, ben, benim burada yattığım yer lan bura. Oğlum ben niye bu kadar açıklıyorum Allah?
Bütün cennet yemeğimiz bitiyor. Öyle.
Vallahi ya. Ya Türk et yemeye başlayacağız zaten. Bismillah. Oğlum sen korktun mu kız? Ben sana bir şey yapmayacağım. Allah'ını seviyorsan dur. Takas yapalım. Oo. Oğlum. Sen çok şey istiyorsun ya. Ne yapalım oğlum? Ben bu köyden çok şey kastım. Ama ben e, şuradaki şeylerden de birazcık.
O vatandan tüm yumuştu sana.
Evet.
Niye öyle?
Sesini çok sevdim lan ben bunların sesini. Yine yemek yemem lazım.
Balkabağı da alırım.
Baba da yeniyor mu?
Yeniliyor. Yok, yenilmiyor.
Tafıçıma.
Kafamda takılır da.
Tat. Tat. Hadi.
Ya Seyithan. Ha, demir golem var. Ben demir golemi görmemişim oğlum. Şimdi demir golem keseceğiz. Önce hazırlığımı yapalım. Tamam. Şimdi demir golem. Selamünaleyküm. O o o o. Şimdi ben ona gününü göstereceğim.
Bir niyetim tut adı tuttu olmamış diye söyleme abi.
Hayır, gerek yok. Nerede lan o? İşte ben onu göstereceğim. Beni öldürmek neymiş görecek değil mi Seytan?
Hı. Niye seni öldürüyor? Burada da.
Onu ben öldürecektim, o beni. Yanlış oldu biraz. Ya nerede eşyalarım? Ya.
Yemek var burada. Yemek.
Dur. Benim dem Benim eşyalarımı bulmam lazım diyorum.
Bak şurada saya var.
Ya nerede? Demir golem. Ya eşyalarım nerede? Aha da demir golem. Demir golemin orada da eşyalarım olması lazım. İşte orada. Tek yapacağımız şey eşyalarımı bulmak. Bana tekrar geliyor mu bu, hala yok. Yoksa geliyor mu? Ha işte eşyalarım. Şu baltayı da alayım. Baltayla daha iyi vurulur ona.
Altı daha mı düştü? Lan bölünmüş mü? Görmüyor.
Ne kadar? Beş tane demir düşmüş.
Şimdi o zaman benim bir crafting table'ımı alıp güzel bir şey yapacağım. Demir aşağı yapmayacağım bu arada ya. Set yapacağım oğlum, set.
Dem demir set yaparsan em düştü.
Tamam. Tamam, zaten bir tane kask yapabiliyoruz ya sadece. O kadar da abartılmaya gerek yok. Ama kask nerede lan? Ha, takmışız.
Bakayım bak.
Taktım. Zırh harbor gözüküyor. Yani zırh şey gözüküyor orada. Aa, şimdi şey. Artık köyden gitme vakti geldi.
Oh.
O busu buzulluğa gidelim.
<laughs> Babam Twitter'da bir şey çağırıyor.
Öldürürüz.
Bir tot düştü şöyle mi?
<gasps> Yatağımızı köyde unuttuk.
O tarafta değildi.
Abi bir dakika. Ayarlar. E, direkt kendimi öldürüp yatağın orada şey yapacağım. Hileleri aktifleştirip. Tabii onu yapabiliyor muyum oynar, oynadıktan sonra ya? Dur bir bakmam lazım.
Ne? Abi dışarıda dışarıda bir iş demiş.
Oo, Seytan dur.
Hoppa.
Sen bakma o zaman bana.
Şimdi orada dışarıda çok sıkıştım diye biliyormuşum.
Bilmiyorum.
Çok sıkışmıştım artık bana duymamıştı.
Şimdi hmm, hileleri ekleşkinleştir. Envanteri koru. Açamıyorum lan ben bunu. Ha, açtım. Evet, şimdi kendimi nasıl öldürebilirim?
Topu dayı bir şey arıyordu.
Hayır. Hayır. Şimdi ben kendimi nasıl öldüreceğim söyleyeyim mi?
Pardon.
Şimdi buradan geliyorsun. Bebek kurt bize saldırıyor mu bu arada? Lan bebek kurtlar. Durun. Bebek kurtlara bakın siz. Babalar onları eğitmiş. Evet. Şeyimizi alalım. Evet, artık gidebiliriz.
Daha nerede?
Kurtlar gitmiş. Şimdi şey yapacağım. Bir tane odun kömürü yapacağım kendime. Akşam mı oluyor ya? Yok. Şimdi
Bu demonun var ben sana. Oturdum.
gerek yok.
Şimdi crafting table, evet burada. Şimdi odun yazalım. Kömür kömür. Dur ya, odun kömür eritilerek yapıyordu ya. Eritilerek yapılıyordu. Şimdi ocak girdi. Ha. İki tane odun kömürü yapacağım. Ya da iki tanesini şimdi bekleyemem ya. Şimdi odun kömürü gelsin. Şimdi meşale yapmamız lazım.
Abi köyde yediğin içinde oluyor. İşte öyle. İş, iş, iş bir şey adımar.
Tamam, şimdi meşalemizi aldık. Sandıkta. Ya meşale şuraya koyulmuyor mu ya? İyi. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Evet. Evet arkadaşlar.
Abi ben nereden baktım arkadaşlar?
Bu videomu da burada bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.